Ne zaman geldin sen?
Şimdi.
İyi. İyi miymiş Vildan?
Vildan mı? İyi, bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok yani.
İyi. Almaya gittin, dövmediler mi?
Yani biz böyle iyiyiz falan dediler işte. Biraz orada kalacaklarmış. Konu kapandı. Annesine de söyleyeceğim zaten. Peşlerinden gitmeye falan kalkmasın.
Giderken de bir açıklama yapmadın. Şimdi de böyle.
Yani şimdisi falan yok Aslı. Yok yani. Yani kimse bırak karışmasın yani ne yaptıklarını. Sıkıntı yok.
İyilerse sorun yok.
Sen iyi misin?
İyiyim. Ben biraz hava alacağım.
Aslı?
Ferhat.
Ne bu şimdi? Nereden çıktı?
Kocan değil miyim?
Öyle de ne bileyim şaşırdım.
Şaşırma.
İyiyim. Daha iyi.
Ya Jülide, Ferhat peşimden geldi. Ya hemen çıkmış gelmiş eve dönün dedi.
Ben sana demedim mi kaçan kovalanır diye. Al işte bak kaçtın nasıl kovalıyor Ferhat. Ben sana diyeyim. Oldu bu iş.
Ya ne bileyim. Ya Ferhat işte ne yapacağı belli olmaz onun.
Sen ne dedin?
Yok ben çok kararlı dönmeyeceğim dedim. Ben o eve dönmem dedim. Ben öyle deyince o da kal istersen ama bir süre dedi. Bence o da biraz nefes almak istiyor. Ya öyle bir açık açık söylemedi ama yani istediğin zaman eve dön dedi. Jülide. Orada mısın?
Buradayım da o söylediğin son şey pek hoşuma gitmedi benim. Ne demek yani? Bir müddet kal, ondan sonra istediğin zaman gel falan. Ferhat abi fırlatıp atacak mı yani seni?
Neden fırlatsın canım?
Bu biraz o demek. Bir müddet kal demek. O demek. Tuhaf yani.
Öyle mi diyorsun?
Ben gerçekten bu duruma çok sinir oluyorum Vildan. Hakikaten. Yani teyzemin karnındaki böyle üzüm kadar bebek yüzünden senin Özge'nin düzeni bozuluyor. Yazık değil mi çocuğa ya? Ay Vildan keşke sen de öyle hemen tamam demeseydin ya.
Haklısın galiba. Benim çocuğumun huzuru daha önemli.
Yani sonunda aydın durumu.
Yok. Cevap vermiyor, meşgul.
Abla rahat bıraksana kızı. İyiymiş işte öğrendik. Ferhat gitti gördü.
Vildan en iyisini yaptı. Bence bir daha geri gelmez.
Belki kendine yeni bir hayat kurar, ne güzel.
Ne demek yeni bir hayat kurmak? Herkes yerini bilecek.
Hı hı. Tamam canım. Tamam. Her şey çok güzel olacak, sen merak etme. Tamam, öpüyorum seni, hadi.
Kiminle konuşuyordun Jülide?
Vildan'la.
Nasılmış?
İyiymiş, gayet iyi, keyfi yerinde. Ferhat abi gitti konuştu ya, onu konuşuyorduk. İyi yani.
Aman iyi olsun da. Derdi bitmiyor çünkü.
Ben size gerçekten çok hayret ediyorum Handan Hanım. Kızınızla torununuz sonuçta. İnsan bir gider, görür yani.
Jülide. Sen niye Vildan'la bu kadar ilgileniyorsun, ben onu anlamadım. Hı?
Hiç. Merak ettim sadece.
Kadının kendine ait bir hayatı var. Sen niye merak ediyorsun bu kadar?
Teyze senin neyin var bu sabah? Ferhat abiyle mi atıştınız?
Jülide,
Teşekkür ederim.
Vildan'la olan samimiyetinden hoşlanmıyorum. Bunu bil.
Teyze, emin misin sen iyi olduğuna?
Bu aileden bazı insanlarla haddinden fazla samimisin. Jülide.
Ben yanlış bir şey mi yaptım? Teyze, senin sinirlerin bozuk bence biraz. Başka bir şey mi kızdın? Hıncını benden mi çıkarıyorsun?
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Allah Allah, bir tuhafsın sen. Ne olacak ki? Sen bence yoruldun ya. Birazcık dinlen. Uğraşma bunlarla, boş ver.
Peki şöyle sorayım o zaman. Benden sakladığın bir şey var mı?
Ne olacak ki?
Meşgule mi attı o? Aa, resmen meşgule attı.
Vildan arıyor, niye açmadın?
Konuşmak istemiyorum.
Aa, niye o kadar peşinden gittin, merak ettin, uğraştın?
Yani anlayacağın konu herkes kardeşini merak eder Aslı'cığım. Jülide'nin başına bir şey gelse sen de merak edersin. Peşinden gidersin. Başka bir konumuz yok.
Arıyor, açsana. Vildan açsana telefonu.
Aslı açmayacağım Vildan'ı falan. Ya bıraksana telefonu.
Alo. Vildancığım merhaba. Ya Ferhat araba sürüyordu, açamadı telefonu, kusura bakma. Söyle canım.
Merhaba Aslı.
Ya az önce de aradın, acil bir şey olmadı değil mi? Kötü bir şey yok.
Önemli bir şey değildi.
Gerçi sen de haklısın, evden uzak sıkıldın. Ne yapalım, gelelim mi yanına, ister misin ha?
Yok, yok ben zaten şimdi dışarı çıkacağım. Görüşürüz.
Peki canım, sen nasıl istersen. Ama yani bir şey olursa acil bir şey mutlaka ara, haberdar et bizi, olur mu bir şey istersen? Özge'yi de öp bizim için.
Tamam.
Hayır niye açıyorsun ki telefonu?
Sen niye rahatsız oluyorsun bundan, ben onu anlamadım.
Ya ben niye rahatsız olayım Aslı? Konuşmak istemiyorum o kadar.
İyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.